Birinci kale. İkinci kale. Oyuncular. Laflarınızı alalım. Ama köpke arkanızda geliyor.
Maç köpek.
Üç, iki, bir, başla.
Arkadaşlar bakın, bakın çek.
Çekiyorum kanka. Oynayın siz.
Kendi kalesine yürüme. Bir top çalırsak köpke nasıl peşimizden gelsin?
Köpke geliyor peşinizden. Kaç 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 kaç.
Valla.
Köpke bana geliyor, kaç.
Arkadaşlar çek çek.
Çekiyorum aga. Siz devam edin.
Taşlara gidersin.
Çıkmış.
Yani oraya. Dur şuradan çıkart. Kanka at şuraya beraber çekelim.
Çocuğun kalesi, rüzgarın kalesi. Bu da Pamuk Karabaş dinliyor. Bu da Ali Rıza Haber.
Çizgiden çıkmadı.
Bu şey, pardon Ali Rıza diyorum, tövbe tövbe. Bu bizim Mahmut Usta. Usta.
Köpeği ne çekiyorsun oyundan sen? Sen bizi çek yani.
Bu da Pamukcuk. Bu da Hıyarcık. Aa geliyor Hıyarcık. Hıyarcık sinirlendi. Hıyarcık geliyor aga. Bir şey olur mu? Ali geliyor. Bak bunun ismini Ali koydum. <laughs> Ali. Mehmet. Uzaklaş Mehmet.
Ya.
Doğru dürüst dur.
Durumları söyle, sıfır sıfır.
Sıfır sıfır. Hadi çek. Ömer artık bizi çekeceğim be ya.
Çekiyorum abi. Çekiyorum abi. Ben şuraya yayılıyorum.
Tamam bizi çek. Başlattırdım. Acı var
Uy. Yakından izleme. Yakında izleme. Uy. Uy. Uy uy. Hakem.
Hakem topu değersen başlatma izni sende oluyor.
Evet. Ve çok kenarda durursanız. Çıktı mı? Uy. Çocuk iyi hamle. Apış. İyi. İyi. Uy. Uçuyor top. Çocuğun telli geberiyor. A Uy. Nasıl geçirdi lan oradan? Düş. Düş de follow. Ah ah.
Cam var. Bunları çekelim hakem.
Sen çek aga. Benim suçum değil. Eğer çekmezsen dı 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 bir bana gidiyor.
Çek.
Boş ver.
Ayağıma şey bakarsa var ya.
Uy, apış geçirdi.
Evet. Çok iyi.
Herkes bir hata yapar. Nelson gibi.
Tabi efendim.
Nelson Nelson Galatasaray'da bir kere hata yapmıştı.
Tabi efendim. Galatasaraylı olduğunu belli etme kanka. Fenerbahçeliler falan takipçim varsa beğenmeye basar.
Ah!
Çıktı. Ve ver başlatacağım.
Ben, o kullanıyor.
Başlatacağım.
Evet.
Bak ben kullanmak istiyorum.
Kullanıyor kaleciler.
<laughs> Uy. Evet. İsim, ismini bilmediğim çocuk gidiyor.
Gidemiyor desene.
<coughs> Rüzgar hareket yapacaktı, yapamadı.
Çok kışarsın.
Ne ne gökkuşağı ne?
Çalımı.
Tamam. <laughs>
Ömer Faruk yaptığı için özel takıma aldı, almış yani okulda. Lan atamıyorlar. Çok kenarda durmaya başladım. Hocam çok kenarda durmadık mı?
Evet ver. Ver, çok yerde vurdunuz. Elime ver.
Kaç dakika oldu bir de hocam?
Dört dakika.
Ee, maç yirmi dakika sürüyor.
Dur. Çık yana kay. Yana kay. Başlatacağım. Üç, iki, bir.
Maçlar bir buçuk saat sürüyor bu arada.
Bak.
Abi biz o kadar saat derken.
doksan dakika yani.
Hayır abi saçmalama.
on dakikada şey oluyor. Uzatlama.
Arkanızda köpke size eve poponuzu ısırmaya geliyor.
Oh!
Aha.
İyi bir maç oldu. Çiftler.
Dur bir şey bakacağım.
Buradan değil mi?
Eğer öyleyse biz altımıza yaptık. Çekilin. Aha! Pamuk Karabaş. E, e. Evet arkadaşlar. Bu kamyon geliyor. Pamuk Karabaş da buna havlıyor arkadaşlar.
Bizi avlamayacak ya hadi.
Biraz başlatıyorum.
Tamam boş ver. Başlayın. Başla başla.
Başlattım.
Dur başlatma daha başlat.
Evet evet.
Tamam geçiyorum bilmiyorum.
Kimden? Ver.
Ay.
Buradan bak.
Maçı başlatacağım, ver.
Ayak. Hayır taç.
Oğlum biz başlatıyoruz.
Taç kullanıyorum. Hadi ayak kullan.
He. Haydi haydi. İsmini bilmediğim çocuk atamadı. Pamuk Karabaş bekliyordu. Turu. Evet. İlk defa Pamuk Karabaş bu kamyonu havlamadı.
Dur kalem verin şimdi.
Volkan o.
Dur. Oha yavaş. Şu... Ya dur dur. Dur lan. Dur kalem ver.
Soldan şu yere
Vur. Tabii.
Oy.
Tuttum.
tutmadı.
Tuttum.
Tutmuşlar.
Abi.
Zor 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 zor.
Abi Ömer çeker misin beni? Az kalsın arkadaşlar apış geçiyordu ama şöyle.
Şöyle.
Bir kere bize öğretmene tam apış geçecekti. Bir öğretmen tuttu lan.
Uy.
Uf.
Aa bacağım acıdı ama neyse.
Öğretmen versus Rüz- sınıf arkadaş, Rüzgar'ın sınıf arkadaşları. Apış! Dermişim. <laughs> İkisi de topu yakalayamadı.
Ben böyle yapmıştım. Olsaydım hocam. Çıktı.
Kanka şurada duracaktı, şöyle oldu, o yüzden çıktı.
Galatasaray Fenerbahçe maçı. Biliyorum. Galatasaray Fenerbahçe maçı arkadaşlar. Daha kafa kullanmıyorum.
Çıkıt.
Gol değil.
Nam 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 nam.
Buradaydı.
Hocam bak, bak şuradaydı ama tam çizgiye gelmedi.
O zaman ver, ben başlatacağım.
Geldi bu arada.
Gel.
Abi ay şuraya değdi bak şuraya.
Ver.
Buraya geçti mi gol olacak.
Ah.
Buraya geçmedi, o yüzden buradan geçti.
Ver.
Gol değil.
Üç, iki, bir, başla. Lan kafama düştü.
Çıkarttı.
Çıkarttı. Çıkarttı. Çıkarttı.
Kalemi korumaya çalışıyorum arkadaşlar.
Tabi efendim hadi yarim. Hadi hadi.
Girmedi.
Biliyorum.
Ya.
Atıyor.
Ya yoruldum be. Ben azıcık şöyle uzanacağım. Ay.
Hocam el.
El.
Bak böyle kafasıyla yaparken el yaptı şöyle.
Ver. Çocuğa ver.
Penaltı, penaltı böyle yap. Kullanıyor.
Kullan.
Tutmam lazım arkadaşlar. Girmedi. Çünkü çok mutluyum.
Sarı
Dur şurada böcek var.
Kimi tutuyor?
Geber.
Onu mu beni mi?
Ne?
Aa durun.
O ne?
Bir şey oldu. Bir tane bir şey yani.
Valen, Edin Dzeko ve Sikan.
Sıkıldığım için azıcık bunun yanına geçiyorum ben.
Ne?
Sıkıldığım için azıcık bunun yanına geçiyorum. Oradayım. Ay ne yapıyoruz?
Çıkarttı!
Yavrum.
Çıkarttı!
Çıkarttı. Aslanım benim canım canım. Oo. Aslanım benim be.
Arkadaşlar durun.
Aslanım.
Terliklerime bakın.
Neyse hadi başlatıyor.
Yırtıldı.
Aferin.
Neyse. Annem yeni aldı.
Anan yeni almış. Oley. Uy.
Gol! Gol!
Gol.
İlk gol! Sevincimi yaptım. Icardi!
Aşkın olayım. Sana layık düşler.
Koş başlat demedi.
Başlat demedim. Uy. Çıktı. Rüzgar senden çıktı.
Hey elle.
Elle kullanacağım.
Ayak.
Rüzgarın kalesinde izliyoruz.
Değil.
Değil. Üstten geçti çünkü.
Evet üçten geçti. Üçten eğer böyle gel.
Ve bir de şuradan geçiyor, direğe çarpması lazımdı. Direk olsa yıkılmaz.
Başlatıyor.
Ben de
Lan görün.
Evet. İsmini bilmediğim çocuktan görüyoruz.
Direkt değil direkt bak. Direkt.
Burası değil mi ya?
Pamuk Karabaş.
Lan burası.
Oğlum ben buradan oynamam.
Ve kaleden izliyoruz.
Ele alamazsın bu arada. Sen elle ayakla. Adam
<laughs>
bak top çıkma.
Hadi be.
Sıçarım abi.
Rüzgarın kalede izliyoruz. Çıkarttı, çıkarttı.
Geç kaleye. G G'ye geçsin.
Geçmeme gerek yok ki, ben burada
Öyle artık ayaktan.
Rüzgarın ay ismini bilmediğim çocuktan izliyoruz.
Şu anda geliyor. Büyük bir atış geliyor.
İyi. İyi.
Atış atacağım.
Du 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 du. Du. Gol! Gol!
Icardi!
Gol!
Icardi.
İyi bir maç oluyor. Ben maçın başlangıcında iyi bir maç olsun dedim. O da biliyor.
Gidiyorum da. Kaç kaç dakika oldu?
On.
Tamam daha yirmi dakikamız var.
Ah!
Evet.
Gol.
Rüzgarın çıktı.
Çık.
Ama güzel olsun.
Arkadaşımızın yerinde izliyoruz.
Arkadaşımızın gözünden de
Köpkem. Siz seyredin, ben azıcık.
sen kanalı kaç gündür açtın?
Benim canım köpkemi sürdüm.
Bir ay oldu. Bir ay oldu artık. Bir ay oldu.
Bir ay dur. Maça iki dakika son verelim. Ay son verelim diyorum. Arkadaşlar bu videoya iki abone gelirse yarın
İki abone mi oğlum, bu ne lan? İki abone ne oğlum?
olsun işte. Gelirse biz bundan yeniden maç yaparız.
Belki bugün gene yaparım.
Veya hatta
Ve kırk tane de like.
tabii efendim, hadi yarın.
Like olmuş.
Ah, siz de azıcık.
Harbiden YouTube'a mı atıyorsunuz?
Evet.
Evet.
Nilder Karadirek diye yaz, görürsün.
Uy! Oh kocam başında.
Başında. Oh my god. Ayağıma diken battı.
Ronaldo karşımıza geçse terlik başında kaçı kaç yapar?
Belki bizi bir yenerse. Çekiyor mu bize?
Çık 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 çık.
Lan.
Asim sana.
Kalem neresiydi? Dur.
Bu
Dur, dur bekleyin. Dur bekleyin.
Tuttum.
Rüzgarın kaleden gösterecektim ya.
Dur. Rüzgarın gözünden nasıl göstereceğim? Rüzgarın gözü hizasından yapacağım.
Dur. Rüzgarın gözünü gösteriyoruz.
Hadi.
<laughs> Ben espri yapmalıydım.
Kamerayı ters tutsana.
Hayır.
Nasıl tutuyor?
Öyle kötü oluyor. İyi. Dur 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 dur.
Belki bu maçları bile çıkar.
Tabi efendim hadi yarim.
Kendi?
Durun.
Kendisini yere attı.
Aynen.
Buna ne orada?
Oha! Aha! Dur ayağının altını göster aga.
Na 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 na.
Hayır bilekten kaldır. Kaldır.
Ya montaj yaptım.
Na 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 na.
Çocuğun ayağı kırıldı. <laughs>
Hadi.
Bence benim terlikle yapmıyor ya. Canım acıdı.
Hayır.
Dur. Takılır bu arada. Terlik maçını sana versene.
Hayır ya.
Oğlum terliğim koptu.
Bize ne? Zaten bu video bittikten sonra su içmeye gideceğim. Evet. Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz bu her beğeni bunları
Takarsın.
her dislike buna bir güç, her beğeni buna bir güç. Ve eğer eğer
Takılıyormuş, tamam. Başlayabiliriz.
eğer yüz yüz
Burada başlıyor. Üçe kadar say. Üçe kadar say.
üç, iki, bir bak.
kanalımız yüz abone olursa bunu buna üç bu çocuğa üç tane yumurta atacağız.
Üç sıfır. Bana.
Evet.
üç yumurta yani ne demeye çalışıyor?
Bildiğin üç tane yumurtayı satın alacağız. İs- Kaç tane istiyorsun? Rüzgara bağlı. Kaç tane atalım? Ha?
Atmayın oğlum.
O zaman on tane atarız. on tane atarız aga.
Atmayın oğlum. Babam çok güzel. Çıktı kaleden çıktı bak.
Yok çıkmadı.
Kızmaz kızmaz. O zaman beşe düşürelim.
Hayır o zaman tek yumurta olur.
Yumurta ne abi?
Alt, o zaman altı. Birisinin kafasına, birisini gövdesine, birisinin koluna, birisi diğer koluna, birisi bacağına, birisi sıçar bana ne?
Bu babam ağzını sıçtı.
Bizim babamız. Şu kil...
Ama size harbi diyorum bir şey soracağım.
Ya bir şey sorun. Kaç dakika?
Terlik mi?
on dört.
Bir, bir dakika daha yapalım artık.
Ya.
on beş oldu.
Tamam bitti işte.
Ya yeni dedik ya.
İlk yarı bitsin o zaman. İyi gidiyor.
Sallamaya uğraşıyoruz arkadaşlar.
Bak. Gol. Gol mü?
Değil.
Bak çıktı. Çok o kadar da Dedik mi mesela? Daha değil.
Oğlum.
Dur dur. Çocuğun gözünde izleyeceğim. Rüzgar'ın gözünde izleyeceğim. Dur dur dur. Tamam. Atabilirsin.
Babam ağzıma sıçacak ya.
Dur.
Oğlum.
Neden?
Oğlum terliğime bak. Geliyor mu bu?
Geliyor.
Geliyor. Çıkıyor, çıkmıyor. Tamam iyi o zaman. Babam ağzıma sıçacak.
Ne sıçması? Ali'nin de
Tuvaleti içine sokup sıçacak mı oğlum?
Ali'nin de bir kere şu bir tane terliği vardı, şurası kopmuştu. Ali hiç öyle bir şey dedi mi?
Lan oğlum benim bir kere terliğim şu balkona kaçmıştı.
Aynen. Yemin ederim kaçmıştı. Sen ona şey mi diyorsun?
Tövbe estağfurullah. Bu terlikler de yeni.
Terliğine. Seni terlikte yapsak ya bundan sonra.
Lan bundan sonrasını yapalım ama on dakika ekstra geliyor. Benim terlik zaten. Lan çıplak karakter tamam.
Hadi.
Çok iyi.
Ömer sen koysan olmaz mı?
İki, üç.
Hayır.
Ya Ömer!
O zaman neyle yapak?
Ya Ömer!